Kerkük Avcı Camii İmam ve Hatibi Şeyh Adil Şeyh Mahmut Türkiye'de. Şeyh Mahmut Ankara'da Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Kutluhan Yayçılı'yı ziyaret etti. Yaklaşan parlamento seçimleri öncesinde Türkiye'deki çalışmalar hakkında görüş alışverişinde bulunulan ziyarette Şeyh Mahmut seçimlerin önemine değindi.
Üzerimizde ağır şartlar var. Onun için biz gere milletimizi iyi bir şekilde temsilcileri göndermek, sonradan biz hakkımızı isteyelim. Millette namusunu ne kadar baha bili, ciğer parasını, memleketini ne kadar pahalı bili, o seçmen kartını da pahalı bilsin. Ucuz bir şekilde satmasın özün bir kola gıdaya veya bazı dünya menfaatine, maddi veya manevi. Çünkü o milletin payıdır. Ve bir millette oyunu ucuz bildiyse hiçbir zaman tarih yazmaz. İnşallah 11-11'de millet olarak hepsimiz yoğun bir şekilde katıldık seçime ve her zamanki gibi inşallah Rabbim hayırlı sonuçlar nasip eder.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Yayçılı da Türkiye'den gelen etkinin Türkmeneli'ye ulaştırdığı ses daha çok yankı uyandırmaktadır dedi.
Sadece adaylarla değil, Kerkük'ün önde gelen kanaat önderleriyle de biz burada program yapmak ve insanlarımıza doğru mesajları ulaştırmak istiyoruz. Şeyh Adil sağ olsun bizleri kırmayarak buraya teşrif ettiler ve buradan da Türkmen eline, Türkmen halkına seslendiler. Biz seçimi biliyorsunuz iki ayak üzerinde yürütüyoruz. Bunun birisi Türkmeneli'dir, diğeri de Anadolu'dur, Türkiye'mizdir. Çünkü bizim burada bir diasporamız var ve bunun yanında Türkiye'den gelen etkinin Türkmeneli'deki ulaştırdığı ses her zaman gittiğinden çok daha büyük bir yankı uyandırmakta. Bu sebeple biz de buradan bu faaliyetlerimizi devam edeceğiz.